Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk öncelikle hoş geldiniz. Bugün size mutfağımdan bahsedeceğim. Mutfağım ilk resimde, ilk baştaki videomun başında gördüğünüz gibiydi. Ben bu hale getirdim. Şimdi ilk önce ben şöyle göstereyim. Ben dolaplarımı boyadım. Biliyorsunuz ki ilk resimde gördüğünüz gibi yanları kırmızı, orta kısmı beyaz. Klasik milli dolabımız derler ya. Aynı o şekilde. Tabii yan kısımları, şu kısımları örnek veriyorum 4 kat 5 kat boyama yaparken iç kısımları 2-3 katta kapatıyoruz. Çünkü burası daha açık olduğu için, burası daha koyu olduğu için onu boyadıkça göreceksiniz. Kolay bir işlem mi? Tabii ki de biraz zor. Biraz zor bir süreç ve beklemeli bir süreç. Şöyle söyleyeyim, boyama işlemim benim 4 gün falan, 4-5 gün falan sürdü. Ara fayanslarım geldiği gibi hemen kesip bir günde hallettim. Ama ara fayanslarla ilgili, kaplamalarla ilgili şöyle bir sıkıntım var. Gördüğünüz gibi benim alttaki desenim, ara bordürüm var. Burada zaten bazı yerlere oturmamış göreceksiniz. O desenden kaynaklı. Burada birazcık sıkıntı yaşadım yapıştırabilmek için. Ama düz bir fayansa çok güzel tutunuyor. Herhangi bir sıkıntı yok bununla alakalı. Bu arada ara fayans ve tezgah kaplamalarımı renklendirhayatını.com'dan aldım. Bunu bu sayfayı bilmeyen artık hani kimse yoktur diye düşünüyorum. Tüm bayanlar biliyordur herhalde bunu. Ondan sonra kapaklarımı ben şu şekilde boyadım. Onu da göstereyim size. Bunların hepsini ben tek tek söktüm. İç kısımlarını şöyle boyadım. Ve sadece şu şerit kısımlarını boyayıp en iç kısımlarını boyamadım. Yani gerek duymadım. Böyle daha güzel duruyor ve de gerçekten hani biraz sonlara doğru yorulduğumu hissettim artık, hani şey oluyor. Yeter artık hani olsun bitsin <laughs> konumuna gelmiş oluyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Evet. Kulplarım da bir önceki modelde gümüş renkti. Bunları da benim evde gold sprey boyam vardı. Onunla boyadım ama hiç memnun kalmadım bakın bununla. Bu tarz şeylerinizi sakın sprey boyayla boyamayın. Çünkü neden sürekli nemli elinizle değdiriyorsunuz, deterjan uyguluyorsunuz. Bu boyaları hiçbir şey olmuyor. Görüyorsunuz üzerine vernik de attım ve gayet de güzel parlıyor. Ya buna istediğiniz deterjanı kullanın, hiçbir sıkıntı yok ama bu maalesef gördüğünüz gibi, hatta şurada göstereyim.
Şöyle bir aşınma, karanlık oldu. Şöyle bir aşınma yapıyor arkadaşlar. Alttaki gri gözüküyor. Ondan sonra kulpları büyük bir ihtimal değiştireceğiz. Siyah metal kulp takmayı düşünüyoruz. Taktığım zaman da resmini atabilirim ya da videosunu da çekebilirim istiyorsanız. Nasıl istiyorsanız öyle yapabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar ara fayansı kapladıktan sonra ve yer tezgahını kapladıktan sonra şu kısımlarına su gitmemesi için daha çok da ya özellikle su değeceğini düşündüğümüz yerde, mesela burası evyenin yanı. Çok çok rahatlıkla su alabilecek bir konum olduğu için buraları ne diyorlar ona? Soğuk silikon. Evet, soğuk silikonla geçtim komple. Aslında ben hepsini geçtim. Açık konuşmak gerekirse. İşimi şansa bırakmak istemedim. Su alıp oraların kalkmasını istemedim ki iyi ki de yapmışım. Ufacık bir sorunum var çünkü bununla ilgili. Şöyle göstereyim size. Da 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 dam. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ve burada kalkma oldu. Aslında ben şu kısmı komple tek çıkarttım. Ama buraya geldiğim zaman da burada bir potlama oldu. Onu da bir türlü düzeltemedim. Ya benim ilk yapmam galiba benden daha olabilir. Ben yanlış uygulamış da olabilirim. İlk tecrübemdi çünkü bu. Sonra ben burayı kestim ve onun üzerine yapıştırdım. Böyle zaman sonra sürekli buraya su değdiği için ya da ne bileyim bezle sürekli sildiğim için aşınma oldu. Kalkma oldu. Ben buraya yapıştıracağım. Normal bir yapıştırıcıyla yapıştırmayı düşünüyorum. Bakalım yapışacak mı? Ha, yapışmazsa benim bu folyodan elimde mevcut. Atmadım onları. Benim bayağı, yani burayı çok rahatlıkla kaplayabilecek ebatta bir folyo. Olmazsa yine şuradan kesip şöyle yapıştırmayı düşünüyorum ama onu şu an aslında yapmayı düşünmüyorum. Ben bunu büyük bir ihtimal şöyle bir yapışkanla bir de şurasını şu ufak ufak zaten şu iki tarafta var. Bu ikisini yapıştırıp yine uzun bir süre, ben toplamda burayı 4 aydır falan kullanıyorum. Onu da söyleyeyim. 4 ay fazlası var mıdır? 4 aydır ortalama 4 ay rahat var. 4 aydır kullanıyorum arkadaşlar. Boya ile ilgili dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadım. Boyam da Duyo'nun boyası. Duyo'nun ahşap su bazlı. Evet, su bazlı boyası. Duvara da kullanabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Çünkü aldığımız kişi bize bu şekilde söyledi. Duvara kullanabilirsiniz, dolapları kullanabilirsiniz, her yere uygulayabiliyorsunuz demişti.
Ve biz de çok memnunuz. Üstüne de Cadence'nin taş verniğini kullandık. Evet, aynen. Cadence'nin taş verniğini kullandık. Şimdi diyeceksiniz ki neden dolapları Cadence kullanmadınız? Şu ara herkes Cadence kullanıyor. Ve birçok videoda hani diyorlar ya, hani hep iyi yönlerini anlatıyorlar da sağ olsun bazıları kötü yönlerini de anlatıyor. Gerçekten zaman sonra kalkma yaptığını gördük. Tutunmakta birazcık galiba zorlanıyor. Zemin üzerinde tutunmakta zorlanıyor Cadence anladığım kadarıyla. Ve aldığım kişi de öyle söyledi. Bunlar daha çok hobi boyaları olarak kullanılıyor. Hobi boyası yani böyle ufak bir sehpayı, sehpa da demeyeyim de yani tepsi boyayabilirsiniz. Böyle ufak tefek şeyleri boyamak için. Ama sürekli böyle elinizin altında olup sürekli sileceğiniz, sürekli işte ne bileyim deterjanlar kullanabileceğiniz, çamaşır suları kullanabileceğiniz bir yerde bu birazcık sıkıntı olabiliyor dediler. Bizim aldığımız yerde bu şekilde söyledi. Ve ben Duyo'nunkini aldım. Çok memnunum. Her şeyle siliyorum dolaplarımı. Yani her şeyle. Aklınıza ne geliyorsa, temizlik malzemesi olarak ne geliyorsa hepsiyle siliyorum. Ve ara fayanslarımı da aynı şekilde, kaplamalarımı da aynı şekilde her şeyle siliyorum. Tezgahımda ve tezgahımı gerçekten çok beğeniyorum. Çok yani. Toplamda bu mutfağım bana boyaları, kaplamaları dahil, verniği dahil olmak üzere 500 liraya mal oldu. Ben çok memnunum. Yani sadece dediğim gibi şurada ufak bir kalkma söz konusu. Onu da halledebileceğimi düşünüyorum bir yapışkanla. Olmazsa dediğim gibi parçası var. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hatta şurayı da şöyle gördüğünüz gibi deko, yani bu fayans savunması için doğalgaz borusu malum çok kötü duruyordu. Hatta şurayı da yapsam mı? Kapatsam mıydım burayı da? Neyse. Bunu da böyle yaptım. Güzel durdu. Bence güzel durdu. Siz de eğer ki beğendiyseniz yorumları videomun altına yazabilirsiniz. Bir problem ya da ne bileyim bir merak ettiğiniz bir şey varsa videomun altında yoruma ekleyin. Ben size elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ben çok memnunum sonuçta. Mutfağımdan da çok memnunum. Temizlerken hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Güzel güzel her tarafımı cifliyorum. Bulaşık süngeriyle çok güzel temizliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şunu da size söyleyeyim.
Bu kaplamaları kullanırken üzerinde herhangi bir bıçak darbesi almaması gerekiyor. Üzerinde kesme falan yapmıyorsunuz. Hiçbir şekilde direkt yani üstündeki jelatini kalkıyor ve altı da kağıt olduğu için üstündeki jelatini kalktıktan sonra altının bir anlamı kalmıyor açıkçası. Ve hiçbir şekilde sıcak bir tencere, yani bardağı mesela ben buradan çay dolduruyorum. Onunla alakalı bir sıkıntı yaşamıyorum. Bardak onun o kadar sıcaklık vermiyor ama tencerenin alt kısmının sıcaklığı tabii ki çok çok farklı. Hiçbir şekilde sıcak bir şey koymayacaksınız. Benim burada ocağım evyeye yakın olduğu için sıcak bir şey olduğunu direkt evyenin üzerine koyuyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım bu zamana kadar. Dikkat de ediyorum. Ya alışıyorsunuz artık bir zamandan sonra. Direkt oradan alıp, o buradan alıp buraya koyuyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Geçenlerde bıçak elimden düştü benim. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir keskin ve büyük bir bıçağımdı. Düştü ve buraya bir darbe vurdu. Darbe vurunca da burası gördüğünüz gibi kalktı. Yani arkadaşlar bıçak hiçbir şekilde vurmayın. Zorlanmıyorsunuz. Ben şunu söyleyeyim. Gerçekten hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Ben hiç zorlanmadım. Hani aman bıçak değdirmeyeyim, aman işte tencereyi oraya koymayayım. Yok, hiçbir şekilde zorlanmadım. Gayet de hani böyle güzel olduğunu gördükten sonra gayet de severek yani yapıyorsunuz. Hiç onlar gözünüze gelmiyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Herhangi bir şikayetim açıkçası yok. Sadece şurasından hariç. Gayet hepsinden, her şeyden memnunum. Hepsi çok güzel. Benden bu kadar. Dediğim gibi herhangi bir sormak istediğiniz bir şey varsa videomun altına ekleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.